Altınordu TV'ye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Recep Aydın'la beraberiz. Recep, sen de yuvana hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
İzinle yuvana diyorum çünkü sen de ne kadar artık Altınordu felsefesini, ailesini benimsemiş bir oyuncumuz olarak Bodrum macerasından sonra tekrar bizimlesin. Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Hislerini öğrenmek istiyoruz.
Evet, öncelikle gerçekten çok mutluyum. Burada 1,5 yıl boyunca forma terlettiğim sürede gerçekten çok güzel günlerim geçmişti. Kısa bir ayrılık dönemi gibi oldu. Tekrar yuvaya, evime döndüğüm için çok mutluyum. İnşallah takım arkadaşlarımla, Altınordu ailesi olarak hep beraber bu seneyi çok güzel bir şekilde, güzel bir yerde bitirip inşallah daha nice başarıları birlikte yaşarız.
Şimdi bir anlamda aslında Gökhan Hoca'nın da gelmesiyle beraber ara transfer döneminde de Altınordu senden önce 6 transfer daha yaptı.
Hı hı.
Bu oyuncuların bir kısmı tabii ki kampa da katıldılar ama dün Hüsamettin, bugün sen.
Hı hı.
Zaten artık yabancılık çekeceğinizi düşünmüyorum. Tekrar bir anlamda aynı formatta değişen bir formayla, 100.
Evet.
yıl formasıyla, İzmir formasıyla mücadele edeceksiniz.
Evet.
Hem gelen oyuncularla ilgili hem de Altınordu'yu dışarıdan şu ana kadar bu sezon izleyen bir oyuncu olarak neler söylemek istersin?
Yani içerideki bütün arkadaşlarımı hepsini çok iyi tanıyorum aslında. Çocukluk arkadaşlarım bile var. Yani 1,5 yıl boyunca burada çok güzel şeyler paylaştığım arkadaşlar var. Çok güzel arkadaşlıklar edinmiştim ki bu ayrı olduğum dönemde hepsiyle devamlı iletişim halindeydik. Yani böyle bir misafirle hani yani misafirliğe gitmişsin, hani gelirsin tekrardan uzun bir süre arkadaşlarını görmemişsindir, hani o hissi yaşadım onları görür görmez. Hani böyle hiç ayrılmamışım gibi, öyle söyleyeyim. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani dışarıdan izlediğimde Altınordu bu sene biraz sıkıntılı bir dönem süreçten geçiyor. İnşallah bunun üstesinden geleceğiz çünkü o yeteneğe sahip bir oyuncu grubu var şu an. Yeni gelenlerle beraber, geçen seneden işte sezon başından beri kalanlarla beraber, Gökhan Hoca ile beraber. Özellikle Gökhan Hoca'nın geldikten sonra takım gerçekten bir silkelendi ve inanmış bir takım haline büründü. Onu gördüm ben dışarıdan izlediğimde. İnşallah benim de katkım olur. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışarak, arkadaşlarıma destek olarak inşallah sezonu güzel bir yerde bitirmek istiyoruz.
Umut ediyoruz bir an önce şu alt sıralardaki noktadan kurtulup tekrar Altınordu'yu hak ettiği yerlere doğru taşımak.
Hı hı.
Tabii son olarak da 14 gün önce yaklaşık 11 ilimizi maalesef olumsuz etkileyen, 13-14 milyon vatandaşımızı çok fazla etkileyen, kayıplarımızın sayısız olduğu çok acı günler yaşadık.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu konuda da senin hemen istersen mesajınla beraber noktalayalım röportajımızı.
Evet, bu acı gerçekten hepimizi çok yaraladı. Hala da hissediyoruz. Öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sabır diliyorum. Gerçekten yani sözlerle, cümlelerle tarif edilemeyecek bir acı.
Allah hepsinin yardımcısı olsun. İnşallah en kısa zamanda bu kötü günler atlatılıp tekrar güzel hayatlarına geri dönebilirler.
Aynı temennileri paylaşıyoruz. Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Umarız bu kalan maçlarda zorlu süreçte taşın altına elini koyacağından zaten şüphemiz yok. Sen ve takım arkadaşların en güzelini yapıp Altınordu'yu hak ettiği noktaya getireceksiniz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Bir kez daha başarılar diliyoruz. Evet, Recep Aydın'ın görüşlerini aktardık. Yeni yayınlarda birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.
Hadi hayırlısı olsun. Şöyle.